Kaya G S M'den herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda OPPO Reno iki Z ekran değişim işlemi gerçekleştireceğiz. Cihazımız her zaman olduğu gibi videodan önce belli bir süre ısıttık. Evet, ekran testlerini yapacağız. Üzerindeki cam kırılmış fakat bu modellerde cam değişim işlemi gerçekleşmiyor. Ekran gördüğünüz gibi üst taraftan e, çatlamış, komple ekranın her tarafına yayılmış. Arka kapağımızı sökeceğiz ilk başta. Cam olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Ve spreyle altındaki yapıştırıcıyı yumuşatmamız lazım. Evet, arka kapağımızı söktük ve bir kenara bırakıyoruz. Ekranı sökmeden önce size yeni takacağımız ekranı göstereyim. Orijinal ekran. Bu ekranlarda sadece alt tarafta bulunan soket kısmını sökmek yeterlidir. Üst tarafta herhangi bir vida veya kapak sökmüyoruz. Sadece alt kısımda bulunan hoparlör parçasını söktükten sonra eski ekranı yerinden çıkarıp yeni ekranı takacağız. Şu an alt kısımda bulunan vidaları sökeceğiz.
Evet, alt kısmını söktük. Şu şekilde göstereceğim size. Ee, soket, ekran soket kısmını çıkardıktan sonra e, altta bulunan diğer flexleri sökeceğiz ve e, komple board halinde olan e, temas noktalarını, yani şu yeşil gördüğünüz yeşil kısmı sökeceğiz. Ondan sonra ekran değişim işlemine geçeceğiz.
Kaya G S M'in e,
Bu arada OPPO Reno iki Z ekran değişim işlemi Türkiye'de ilk defa gerçekleşmekte.
Milyon yani. Var mı öyle bir şey?
Soketi de çıkardıktan sonra ekranı sökebiliriz. Ekran çıtasına zarar gelmemesi açısından belli bir noktadan girdikten sonra devamını kartla getireceğiz.
Aynı zamanda beş yüz beş yani sadece ona
Arada bir silikon var. O silikonu çıkaracağız öncelikle. Telefonu bir kenara bıraktıktan sonra üst kısımda bulunan ahize koruyucu metali çıkarıp temizlememiz gerekiyor. Hassas bir parça olduğu için kolaylıkla yamulabilir. O yüzden elimizle yavaş bir şekilde üzerindeki cam parçacıklarını alıyoruz.
Bunu özel olarak bir Teşekkürler, buyurun. Beraber olsun.
Belli bir süre ısıtalım. Kesinlikle yamulmaması gereken bir parça. Yamulsa bile düzeltilebilir fakat kırıldığında herhangi bir şekilde dönüş olmayan bir hasar vermiş oluruz. Yani bunu herhangi bir penayla veya cımbızla yapmaya çalıştığımızda ayarı tam tutturamadığımız için o üzerindeki metal filtre, filtre veya metal koruyucu kırılabiliyor. Bu işlemi yaparken de elinizin ayarının iyi olması gerekiyor. Evet, eski ekranı söktük ve şu an yeni ekran testi için işleme başlayacağız. Öncelikle çıta üzerinde bulunan cam parçacıklarını temizlememiz gerekiyor.
Bu kısımda da çok ince bir e, cam kırığı var. Onu da hafif ısıttıktan sonra sökmemiz gerekiyor. Çıtaya da zarar vermemeye dikkat etmemiz lazım. Isıttıktan sonra daha kolay ve rahat bir şekilde üstündeki parçaları alabiliyoruz. Etrafının temiz olduğundan emin olmamız lazım. AMOLED ekran olduğu için en ufak bir cam parçası bile kaldığında ekranı kırabiliyor. Ekran soketini taktık ve geriye kalan parmak izi okuyucusu, anakarta uzanan ara flex ve şarj soketini yerine takıyoruz. Şebeke antenlerini şu anda takmaya gerek yok. Çünkü ekran testi yapılacak. Ekranda herhangi bir problem yok. Ee, şu an ekranı montaj işlemine geçebiliriz.